بسم الله الرحمن الرحيم الله قل الله من لم يتب ولم يولد لم ييجمه الله بسم الله الرحمن الرحيم قل الله رحيم لم يلد ولم ييجمه di <laughs> 40

وَاذْكُرْ فِي <applause> الْكِتَابِ مُوسَىٰ ۚ إِنَّهُ <متحة> كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا وَنَادَىٰ رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ ۚ فَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَعْلَىٰ {10} وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا {11} فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَّنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم Ya Rabbel Alemin şu an defnetmiş olduğumuz merhum Nusret amcaya, şu kabristanda yatan bütün mümin kardeşlerimize, duamıza amin diyen cemaatimizin cümle mevtalarına rahmetinle muamele ile ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i indinde kabul ve makbul eyle. Sevabını başta Peygamber Efendimizin mübarek ruhuna tarafımızdan hediye eyledik sen vasıl eyle. Ağabeyim. Peygamber Efendimiz'i bizlerden hoşnut ve razı Ağabeyim. eyle. Ağabeyim. Şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi yine hasıl olan cevabını bütün peygamber efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye edik vasıl eyle. Onlara iman etmiş olan ümmetlerinin ruhlarına bağışladık vasıl eyle. Şu kabristan yatan kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle. Hasreten şu an defnetmiş olduğumuz merhum Nusret amcanın ruhuna bağışladık sen kabul eyle. Günahlarını affeyle. Derecesini âli eyle. Kabrini cennet eyle bir de kalan evlatlarına, eşine, dostuna, akrabalarına, arkadaşlarına sabırla bir saniyle. Ya Rab, evet. yine hasıl olan sevabını duamız aminden bu cemaatimizin ahirete ithal etmiş olan bütün mevtalarının ruhlarına bağışladık sen vasıl eyle ya Duamıza müzaminden bu kardeşlerimizin ellerini boş çevirme Ya Rab. Evlerine huzur ver, hızıklarına bereket ver, hastalıklarına şifa ver. Kaza, bela, musibetlerden muhafaza ile her zaman böyle hayırlı işte bulunmamızı, birbirimize hayır dua etmemizi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de bizim bu haliyle anladığımız zaman imanımızı yol eyle. Bizlerin arkasından hayır dua edenlerimize eksik etme Ya Rabbi. Amine. Hazret-i varlığımızda ya Rabbi Kadir de şerbu sual meleklerine Rabbin kim dediğinde Rabbimiz Allah demeyi nasip eyletti. Peygamberin kim dediğinde Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam efendimiz demeyi nasip eyletti. kitab nedir diye sorulduğunda Kur'an-ı Kerim biz diyerek cevap vermeyi nasip eyle. Amin. Kıblem neresi diye sorduklarında Beytullah demeyin bize de bu kardeşimize de, de nasip eyle ya Rabbi. Bu nefesimizde cümlemize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Fatiha'sını okuyarak güzel bir sonuçla hayatımızı tamamlamayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerimizi ve şu kabristanda yatan kardeşlerimizin kabirlerini ve şu an defnetmiş olduğumuz merhum Nusret amcanın kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin dualarımızın kabulü, geçmişlerimizin ruhları için, hastalıklarımızın şifası ve sıkıntılarımızın sabrı için el Fatiha. Allah rahmet eylesin. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعزم الله أجركم وغفر الله لميتكم وحسن عزائكم وصبر الله على قلوبكم إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى روح أموات جماعة الحاضرين وإلى روح مرحومنا الفاتحة

2000

Allah razı olsun